Merhaba arkadaşlar, sizi meşgul ettiğim için kusura bakmayın. Önceki yaptığım, e, gönderdiğim resimlerde problem çıkmıştı. Oyunda donma sorunu yaşıyordum, oyun açılmıyordu, takılıp kalıyordu. Tam böyle hani şu New Game'den sonra işte bir şeye tıkladığımda, Start'a tıkladığımda oyun donuyordu böyle Coming in Alpha iki yazısında. Onun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bulduğumda ve hani farkına vardığımda çok güldüm. Ee, Hamachi serverı için denemeler yaparken bozmuşum ben. Ee, bir şekilde Options'taki Network kısmındaki port ayarı yirmi beş bin değil de iki yüz elli bin olmuş. Ben bunu dikkat ettiğimde bunu bir değiştireyim dedim. Hani öyle artık can sıkıntısından ne yapacağım bilmiyorum. Değiştireyim dedim. En sonunda bir daha deneyeyim dedim. Bir baktım oyuna girdim. Ben bu şekilde hallettim bu sorunu. Bu sorunu yaşayan bir arkadaşımız daha vardı. Bulabilirsem onu da etiketleyeceğim. Bu sorunla da çözülmezse uyumluluk moduyla açmayı deneyin ya da yönetici olarak çalıştırın. Bunlar da olmuyorsa güvenlik duvarınızdan programa izin verin ya da direkt güvenlik duvarını kapatın. Programı engelleyecek herhangi bir durum varsa onu da kapatın. Grafik motorunuzu işte her neyse artık driver'ı, sürücüyü güncelleyin. Ee, benden bu kadar. Beraber oynamak isteyen varsa bana söyleyebilir. Hamachi'de en son bir problem yaşadım. Onu da çözebilir. Sen beraber oynayabiliriz. Seven Days to Die oyununu herkese öneririm. Şu an pre-alpha sürümünde. Büyük ihtimal video falan da çekmeye başlarım bundan sonra. Nasılsa sorun düzeldi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.